Aşkınız bir yalan, pembe yalan.
Aynı çatı altında aşkımız bir yalanmış.
Kız, özünde iyi adamdır be Şevket. Nesi iyi be, nesi iyi? Cami mi yaptırmış, okul mu yaptırmış, ne yaptırmış? Gözümü açtım Şevket. Her kadın evleniyor ve ondan sonra da boşanıyor. Herkes de nafakası için bence mücadele etmeli. Her kadının o nafaka hakkıdır zaten. Zaten o benim çok iyi biliyor. Yani ben istersem gerçek almam gereken hakkımı mahkemenin kararıyla çok canı acır. O yüzden ben zaten ona yeteri kadar anlayışlıyım. Artık bilmiyorum. Bence bundan sonra pek fazla konuşmaz. <laughs> Valla bence proje iyi bir proje ise, güzel yazılmışsa, yani hani dijitalde daha rahatız işte, yok efendim hani orada fark bazı televizyonda kullanamadığımız kelimeleri, cümleleri kurabiliyoruz gibi şeyler, bir rahatlık var belki orada ama şöyle de bir şey var. İyi yazılmış, iyi yapılmış bir proje ise bunun orada olmuş, burada olmuş diye bir şey yok. Her yerde ses getirir, her yerde beğenilir, her yerde duyulur. Herkes tarafından da seyredilir. Ben böyle düşünüyorum.
7 yıl oldu ben oynuyordum ama 7 yıldır henüz gelen bir şey yok, bir teklif yok. Ama şeyde dijitalde yaptım. Dijitalde 2-3 tane film yaptım. Bir ufak tefek bir şeyler yaptım ama böyle full tam istediğim gibi gönlüme göre bir şey henüz gelmedi yani.